Dom, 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 dom. Tava aqui no baile escutando aquele som. Dom, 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 dom.
Hepsinden arkadaşlar bir YouTuber'ın masa üstünde ne var size onu göstereceğim. Ben nasıl bir masaüstüm var size onu göstereceğim. Buna basın. Yani buna basmadıysanız basın. <laughs> Neyse. Bir YouTube'un masaüstünde ne var size onu göstereceğim. Şimdi benim masaüstü ekranım bu. Toprak Şimşek. Yani bunu kullanıyorum. Skype'ı kapatalım. Sonra masaüstünü şimdi geçelim hemen. Burada fazla uzun olmayabilir. Fazla kısa da olabilir. Bilmiyorum. Neyse şimdi. Bu headshot sound hani. Headshot. O işte zaten şu anda duymuşsunuzdur. Eklerim ben onu etti. Garry's Mod var. 18 lira. Güzel bir oyun. Eğlenceli bir oyun. İsterseniz videosunu da çekebilirim. Kapsayıcısı 8. Ekranda görüyorsunuz zaten şu anda tam aç fotoğrafını. Çok güzel bir program. Editlerde onu kullanıyorum. Neyse. Photojive bu da çok iyi bir program. Bununla thumbnail'larımı yapıyorum. Açılsın. Aynen. Düzenleyiciye giriyorum. Buradan işte tam buraya fotoğrafı atıyorum. Buraya da işte ekliyorum falan filan işte yapıyorum. Şunu bir de okey bakalım. Yani neyse tamam. Tamam, ben muhtemelen oraları kes. Neyse. Şimdi arkadaşlar gelin mod var dediğim gibi işte Photoshop var. Ben buna şey BlueStack daha neredeyse kullanmamışım. Open Browser canlı yayın yaparsam işime yarar bir program. Buradakiler bitti değil mi? Bilgisayar herkesin kullandığı bir program. Herkesin var yani. Sonra şey işte bunlar bilgisayarın içine ne kadar yerel isminde yer var. Yerel isminde gördüğünüz gibi bayağı bir yer var. Güzel bir yerim var. Güvenliklerin içinde şey işte Windows, Feature, Power falan, Steam falan var. Orada şey dosyalar. Bunları geçelim. Sonra burada var. Geri dönüşüm Skype var. Skype adresini aşağıda yani eklersiniz. Yani konuşuruz. Sonra burada Fraps var. Steam hesabım, Bandicam ve Tiles Glue. Onun da videosunu çekeceğim. Tiles Glue'nun. Evet, son var dediğim gibi. Bu şey. Bu fotoğraf. Bu da ne işim var? Yani tıklama hesabı geliyor. Like oluyor. Neyse. Burada Amazing Spider-Man 2 var. Burada Destroy o da oyun. Bu oyun. Speed Auto. Makro. Canım sıkıldığında açıyorum böyle ekranı falan tıklıyorum. Hoşuma gidiyor. Hatta şöyle bir açalım. F'deymiş. Ay. F'ye tekrar alalım.
Okey. O bak, canım sıkıldığında böyle yapıyorum işte, hoşuma gidiyor. Ben bunu kaldıralım bir. Exit. Bakayım. Tam F'den çıkmış. Güzel. Yok, çıkmadı. Tamam, F'den çıkmış. Değil mi? Aynen, F'den çıkmış. Güzel, tamam. Şimdi burada yönetim belgesi var. Bunun içinde işte şey hesaplarım şimdi Keymaker Bandicam full yapıyor. Gördüğünüz gibi full Keymaker. Sonra İsmet RK şarkı Diamond Pistoles Under the River Remix var. Sonra Forever Gamer adlı şarkısı. Sonra bu da Inson. Evet arkadaşlar, masaüstüm bu kadar. Şimdi bu. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.